Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Abdullah İbni Mübarek buyuruyor ki, Allah'a isyan ederken onu sevdiğini açıklarsın. Bu ise yemin ederim, ederim ki şaşır, şaşıracak işlerdendir. Eğer sevgin doğru olsaydı ona itaat ederdin. Çünkü seven sevdiğine itaat eder. Sevgiden doğan itaati sahibine sarf edelim. O da Mevla'dır. Sevgili Habibi ve varisleridir. İtaat büyük şeydir. Büyük şeyler Allahu Teala Celle Celaluhu Hazretlerine ve onun taraftarlarına layıktır. Fakat Allahu Teala Celle Celaluhu Hazretlerini tanımayan ve bilmeyen ve ona boyun eğmeyenlere, teslim olmayanlara itaat edilirse çok yazık olur. Çok ceza çekilir. Hem dünyada hem ahirette kurtulunamayacak. Cezalara düşülür. Mevla Teala buyuruyor ki, eğer kafirlere itaat ederseniz sizi ökçelerinizin üzerine eski delaletinize çevirirler. Sizi kendileri gibi din bakımından iflas ettirirler. Dünya ve ahiretinizi kaybedersiniz. Münafıklar ne zaman ki Uhud muharebesinde ki mağlubiyeti gördüler, müminlere şöyle hitap ettiler. Eğer bu hak olsaydı mağlup edilmezdi. Dönün ondan. İşte o zaman bu ayet-i celile nazil oldu. Şu ayet-i kerimede buna benzerdir. Ey iman edenler! Kendilerine kitap verilmiş olanlardan herhangi bir güruha itaat ederseniz sizi imanınızdan sonra küfrediciliğe çevirirler. Ali İmran Suresi onuncu ayet-i kerime. Evet değerli kardeşlerim, Mevlam kendisine itaat edenlerden.